Eğer araba sahibiyseniz o arabanın bakımı, onarımı, her şeyi can güvenliğimiz açısından büyük önem taşıyor. Sadece kendi can güvenliğimiz açısından değil, elbette seyir seferde olduğumuzda başkalarının da can güvenliği açısından. İşte bu amaçla hizmet veren bir firmaya götürüyoruz sizleri. Bakalım araçların bakımı, servisi orada nasıl yapılıyor, izliyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi tabii mercek altına alıyoruz. Ama neredeyiz? Peygamberler şehri Şanlıurfa'dan Evren Sanayi Sitesi'nden sektörün lider firması Alataş Dizel'den sesleniyoruz. Yanımızda firmamızın ortaklarından beyefendi Ali Demir bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Ali Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, hoş teşekkürler. Sizler nasılsınız? Hoş gelmişsiniz şehrimize.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Şanlıurfa'da olmaktan her zaman keyif duyuyoruz.
Evet,
Güler yüzlü insanlarıyla karşılaşıyoruz.
evet,
Ee, şimdi hizmetlerinizi konuşacağız. Ama size önce bir tanıtalım ekranları başındaki izleyicilerimize.
tabii.
Ali Demir kimdir? Sektöre nasıl girdiniz?
Ali Demir, e, on beş yıllık bir geçmişe sahip bir e, sahibim.
Evet.
on yıllık Sedat Usta ile beraber bu işletmeyi e, devam ediyoruz.
Şimdi sizin bir geçmişten bir gelen bir tecrübe var. on beş yıldır bu sektördesiniz ama on yıldır ne?
Evet, evet,
Sedat Alataş'la birliktesiniz.
evet, evet.
Peki şimdi güzel bir hizmet var. Burada bir şeyler yapıyorsunuz ama önce iş yerimizi bir konuşalım.
Hı hı,
Burası Evren Sanayi Sitesi'ndeyiz.
evet.
Kaç metrekare bir iş yeri?
Toplam yüz yirmi metrekare alan sahibi sahip iş yerimiz.
Evet. Kaç kişiyiz?
beş kişi uzman kadromuz var.
İki ustamız var, böyle ortaksınız siz.
Evet, evet, iki aynen.
Bir de çalışanlarınız var. Peki beş kişilik bir kadroyla kimlere hitap ediyorsunuz?
Hı hı.
Neler yapıyorsunuz burada?
Genelde mekanik olarak e, ilçeler dahil olmak üzere resmi kurumlara, Türk Telekom'dur, belediyelere ve şahıs müşterilere hitap ediyoruz.
Neler geliyor size ağırlıkta arıza olarak?
Ağırlıkta mekanik olarak motor aksamlarında sıkıntılar oluyor. Teker bakımları oluyor. Muayene öncesi hazırlıklar yapıyoruz.
Evet.
Evet. İşimizde e, daima yenilikçi olmaya çalışıyoruz tabii.
Sürekli böyle kendinizi güncelliyorsunuz, geliştiriyorsunuz.
Evet, kendimizi geliştirme, evet.
Ee, peki neler geliyor? Kamyon.
Genelde kamyon, pick-up tarzı Mitsubishi Isuzu grubunda çalışıyoruz ağırlıklı.
Evet. Hı-hı. Evet. Peki belediyeler dediniz. Siz böyle anladığım kadarıyla resmi kurumların hepsiyle bir anlaşmalar yapıyorsunuz.
Evet. Evet, ilçelerle hepsiyle beraber çalışıyoruz. Türk Telekom olsun, resmi belediyeler olsun.
Evet. Belediyeler, telekom özellikle ön planda tuttuğunuz resmi kurumlar.
Evet. Hı hı. Evet.
Peki arıza en çok ne geliyor size şikayet buraya?
Arıza şu an mesela kış sezonu olduğu için genelde araç çalışmama, geç çalışma problemleri bize geliyor.
Evet.
Onlarla ilgili sıkıntılar gideriyoruz şu anda.
Daha fazla sıkıntı geliyor ama ağırlıkta bir de anladığım kadarıyla böyle araç muayenelere gitmeden önce size bir uğruyorlar.
Muayene önce de evet. Aynen, evet.
Şöyle size eksikleri bir gideriyorsunuz. İşi profesyonelce yapıyorsunuz.
Evet.
Peki hizmet verirken neye dikkat ederiz? Önem verdiğiniz neler var?
Hizmet verirken öncelikle müşterilerimize daha saygılı, e, sağlam bir şekilde mesela zamanında araçlarını sağlam bir şekilde teslim etmek Şeyini, güler yüz, evet.
Güler yüz, değil mi? Müşteri memnuniyeti, temiz hizmet, kaliteli işçilik.
Temiz hizmet, evet. Kaliteli işçilik.
Bunlar önemli. Bir de kullandığınız kaliteli malzemeler de var.
Malzemeler tabii.
Nerelerden alıyorsunuz malzemeleri, yedek parçaları?
Malzemelerimizi genelde İstanbul ve Konya'dan orijinal yedek parçalardan sipariş ediyoruz.
Anlaşmalı yerleriniz var.
Evet, anlaşmalı yerlerimiz var.
Peki siz de bir de her türlü orijinal çıkma parça demişsiniz. Nedir bu?
Evet. Bu örnek veriyorum komple e, motor var bizde. Şanzımandır. E, bütün olarak örnek veriyorum blok patlatmış sizin araç.
Evet.
Size komple motor lazım. Onlar da bizde bulunuyor. Onlar evet hepsi hazır durumda.
Hepsi hazır. Mevcut. Diyelim ben geldim. Aracımı size getirdim. Bir kamyonla ilgili işte yaşanılan bir sıkıntı var.
Evet.
Olduğu anda parça yok. Sipariş veriyorsunuz, hızlıca geliyor değil mi?
Evet. Genelde ama bütün gruplar olarak çalıştığımız gruplarda bütün malzemeler stokumuzda her zaman var.
Sürekli bulunduruyorsunuz.
Evet.
Peki şimdi yaptık işi güzel. Her şey iyi gidiyor ama olduğu olumsuzluklar oluyor. Yaptığınız işlerden destek hizmetleri var mı konuklara?
Destek hizmetler, e, yetkili servislerle bağlantımız var.
Hı hı.
Onlarla çalışıyoruz.
Evet.
Aa, mağduriyet yaşamıyoruz çok şükür şu ana kadar.
Yani mağduriyet yaşamıyor konuklar anladığım kadarıyla.
Aynen.
Peki bir hedef var mı işinizle ilgili, böyle büyümeye yönelik bir şeyler düşünüyor musunuz?
Tabii hedefimiz her zaman büyümek zaten.
Evet.
Daima ileri görüşlü olup ileriye görmek yani.
Yani kendinizi de anladığım kadarıyla böyle sürekli e, güncel tutuyorsunuz.
Aynen.
Yani yeni bir parça çıktı, yeni bir alet çıktı, yeni bir cihaz çıktı.
Yeni bir aynen. Onlara göre kendimizi uyumlu yapmaya hazırlanıyoruz.
Buradaki tesisi hepsini buluşturmuşsunuz.
Evet.
Peki başarılarınız daim olsun diyelim.
Teşekkürler.
Bir de sizin teşekkürünüzü alalım. Sizi destekleyen, tercih eden şöyle bölge halkına bir teşekkür, son sözleriniz.
Evet. Ee, sektörel haber olarak konuk olan arkadaşlarımıza teşekkür ederiz.
Evet. Bir de şöyle Şanlıurfa'ya bir teşekkür edelim.
Ee, Şanlıurfa halkına biz Güneydoğu bölgesi olarak bütün e, müşterilerimize ve kurumlara hizmet vermekten gurur duyuyoruz.
Evet, peki ben size firma ortağımız beyefendi Sedat Alataş'a, çalışanlarınıza başarılar diliyorum.
Evet.
Bölgeye kattığınız güzel hizmetlerden dolayı kutluyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah hedeflerinize ulaşırsınız.
İnşallah.
Farklı bir büyüme yolundaki yeni bir hizmetinizde tekrar buluşmak dileğiyle.
Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Peygamberler Şehri Şanlıurfa'dan Evren Sanayi Sitesi'nden sektörün lider firması Alataş Dizel'den firma ortağımız beyefendi Ali Demir'den aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.